Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Dizimizin 44. bölümde işte oyuncuların kamera arkası muhteşem paylaşımları geldi arkadaşlar. Anında Dizi Haberleri kanalı saatin önemi olmadan sizler için paylaşıyor arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden yeni görüntülerle sizlerin karşınıza geliyoruz arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup seve seve yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde yarın dizimizin fragmanını sizler için aktaracağım. Güzel kamera arkası görüntülerini de yine sizler için aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.